Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yozgat'ın Çekerek ilçesinde Hindistan Kültür Festivali kapsamında Bollywood yıldızlarını ağırlamanın heyecanını yaşadı. Büyüleyici etkinlik, sanat, müzik ve sinema dünyasının renkli isimlerini bir araya getirerek hem uluslararası hem de yerel katılımcılara eşsiz anlar yaşattı. Bollywood yıldızları ilçe sakinleriyle samimi ve sıcak anlar paylaşılırken, aynı zamanda kültürler arası diyaloğun ve dostluğun da pekiştiği anlara tanıklık edildi.
क्योंकि उधर अभी हार्वेस्ट हो चुका है, कुछ नहीं बचा।
Bura tam fotoğraflık.
Yes.
So what do you think about this view, brother?
माशाल्लाह माशाल्लाह, ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, चेहरा है माशाल्लाह, नैनों पे नैनों का पहरा है माशाल्लाह, तुझको चुराया है पाया है ये जहां। रा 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 रा। ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, चेहरा है माशाल्लाह, नैनों पे नैनों का पहरा है माशाल्लाह, तुझको
जान सारे तुर्क चश्मानत कुनम,
आरज़ू दारम के मेहमानत कुनम,
आरज़ू दारम के मेहमानत कुनम।
शम्स तबरेज़ी बमौलाना बुगो, शम्स तबरेज़ी।
दोस्त नजर से दूर है मगर दिल से नहीं।
वाह वाह वाह।
Bizim burada şeker pek kullanmadıkları için.
Tabii bugün bizim açımızdan günlerden Çekerek ziyareti vardı. Sağ olsunlar kaymakamımız, belediye başkanımızın davetleriyle hafta sonunda hem Çekerek ilçemizi görüp tanıyalım hem insanlarımızla buluşalım istedik. Tabii bir tesadüftür ki belediye başkanımız sağ olsun buraya Hindistan'dan hem film ve müzik sektöründe yer alan bir ekibi de misafirlerimizi de davet etmiş. Tesadüfen onlarla da burada karşılaşmış olduk. Tabii onlar da gerçekten bizler gibi, ki ben de Çekerek'i ilk kez görüyorum.
Gelişen ve değişen Çekerek'i ilk kez görüyorum. Onlar da buraya hayran kaldılar ve burada film ve müzik prodüksiyonları yapabileceklerini ifade ettiler. Gerçekten burası Çekerek ve Yozgat için bir ayrıcalıklı alan haline dönüşmüş. Gördük, çok memnun olduk. Tabii ben bu vesileyle tabii ta Hindistan'dan kalkıp buraları görmek üzere gelen kıymetli misafirlerimize, onları misafir eden kıymetli belediye başkanımıza ve söz yerindeyse Çekerek'i adım adım taşıyan insanımıza, insanlarımıza şükranlarımı sunuyorum.
Evet, misafirlerimiz Hindistan Bollywood yıldızları, ses ve sinema sanatçıları. İnşallah ilçemize geldiler, memnun kalmışlardır, ilçemizi beğenmişlerdir. İlçemizin güzellikleri, coğrafyamızın güzellikleriyle gelen misafirlerimizi ağırlamaya çalıştık. Kendi gastronomimizle, kendi yöresel ikramlarımızla gerekli ikramları yaptık. İnşallah beğenmişlerdir. Tabii misafirlerimiz Hollywood yıldızları oldukları için onların da Çekerek'le ilgili hayal kurmaları, Çekerek'teki bu güzellikleri kendi sinema dünyalarına taşımalarını da bekliyoruz. Onlardan da inşallah bir girişim bekliyoruz bu konuyla ilgili. Evet, bu ziyaretin ilçemize hayırlar getirmesini diliyorum. Misafirlerimizin hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Geldiler, ziyaret ettiler ilçemizi. Hepsine ayrı ayrı yine teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
I've discussed with the mayor. I've also discussed with the governor earlier, and we talked about the possibility of having a film city or a film academy here to bring film industry into this part of Turkey, which is Central Anatolia, which has plenty of potential and opportunities. So we'll work towards it with Başkanım, inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlarımı da buraya davet ettim ve onlarla birlikte bizi ağırladığınız için çok çok teşekkür ederim. Çok memnun kaldık ve film endüstrisini de buraya taşımaktan çok büyük mutluluklar ve onur duyacağız diyor kendileri.
Film çekimi.